Kendimi ve siz değerli iman kardeşlerimi takvalı olmaya, Allah'ın emir ve yasaklarını baş tacı etmeye, saadeti, iyiliği, güzelliği, dünya ve ahiret konforunu Allah'ın emirlerinde aramaya çağırıyorum. Çünkü başka seçeneğimiz yok. Yaratan en güzel kanunu, en güzel yasayı koyandır. Çünkü yarattığını herkesten daha iyi tanıyan O'dur. Bizi herkesten daha iyi tanıyan, bize bizden daha yakın olan, bizi bizden daha çok seven bir Rabbimiz. Dolayısıyla onun emirleri kesinlikle bizim hayrımızadır, bizim maslahatımızadır. Hoşumuza gitmese bile, nefsimize ağır gelse bile ki Yüce kitabında ifade etmiştir, nice şeyler vardır hoşunuza gitmez ama sizin hayrınız ondadır. Nice şeyler vardır ki hoşunuza gider ama zararınızadır. Dolayısıyla biz ölçüyü nefsimizin arzusunda, isteklerinde görür isek yanlış yaparız. Yanlış rotaya, yanlış yollara saparız. Çünkü şeytan gibi bir de düşmanımız vardır, yeminli bir düşmanımız vardır. Kıyamete kadar bizi bırakmayacak. Özellikle sırat-ı müstakim üzerinde oturacağını söylemiş olan. لَأَقْعُدَنَّ عَلَى صِرَاطِكَ الْمُسْتَقِيمِ. Açıkça diyor, yemin olsun ki senin o müstakim yolunun üzerinde oturacağım. Yani şeytan sizin gibi namaz kılanlarla ilgileniyor. Namaz kılmayanlar, ibadetle, dinle, imanla ilgisi olanı zaten o kendisi şeytanlaşmıştır. Şeyatini instir. İnsan suretinde şeytandır zaten. O yolunu sapıtmıştır. Dolayısıyla şeytanın ilgi odağı, ilgilendiği kesim, hedef aldığı kitle kimdir? Namaz kılan, oruç tutan, Allah diyen, değil mi? Allah'ın emirlerine uymayı, yerine getirmeyi, onu Allah'ın emirlerini hayat felsefesine dönüştürmeyi gaye edinenlerle ilgilenir. Sırat-ı müstakimde olanlarla veya olmak isteyenlerle şeytan ilgilenir ki onları yoldan saptırsın. Dolayısıyla bizim burada ölçümüz Rabbimizin emirleri olmalıdır. Ne olursa olsun Rabbimizin emirleri bizi yanlış bir noktaya götürmez, yanlış bir hedefe taşımaz. Bizi götüreceği yer saadettir. Saadettir, saadettir.
Bu şekilde eğer bilir isek o zaman hayat daha başka bir türlü bizim için anlamlı olur, güzel olur değerli müminler. Tabii en güzel hasletlerden biri bir insan için Allah Celle Celaluhu'nun sahip olduğu o güzel sıfatların içerisinde kendisine isim olarak seçtiği merhamet sıfatıdır. Rahmet. Bunun tersi nedir? Bunun tersi kasvettir, katılık, sertlik, gaddarlık. Bu kasvet, katılık belirtileri vardır. İnsan en dramatik sahneyi bile görür, hiç tepkisiz kalır, gözü yaşarmaz. Mesela göz yaşarmıyorsa eğer bu alamettir, bir göstergedir ki evet kalp katılaşmıştır. Kalp o merhamet duygusunu, o acıma duygusunu kaybetmiştir. Dolayısıyla bunun tedavi edilmesi gerekir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de kalple ilgili birçok ayetler vardır ve hasta kalplerden söz ediyor Kur'an-ı Kerim. Fî kulûbihim merad. Bazı kalpler vardır, o kalpler hastadır. Tabi maksat bu vücudumuzda kan pompalayan kalp ki değil. O nihayetinde Kur'an'ın işi değil. Kur'an bir tıp kitabı değildir. Bir hidayet kitabıdır. O kalp tıbbın işidir. Tıp ilminin işidir. Kur'an'ın kalp dediği şey o duyguların merkezidir. Bizim hissiyatımızın, fikriyatımızın, düşüncelerimizin merkezi olan görünmeyen yönümüzdür. O görünmeyen yönümüz, manevi yönümüz, onun adını Kur'an kalp koyuyor ve onun da hastalığı olduğundan, onun katılaştığından söz ediyor. Özellikle İsrail oğullarından mesela onlarla ilgili bir ayetten söz ediyor. Bakara suresine konu olmuş bir ayet ki onlar Hazreti Musa'nın bir mucizesini açık bir şekilde gördüler. Gözlerinin önünde Hazreti Musa kesilmiş olan buzağını, uzvunu vurdu maktulün üzerine. Öldürülmüş bir insan var, düşünün önünüzde. Bir tane kesilmiş olan inek, o ineğin bir parçasını vuruyor ölüye, o ölü kalkıp diriliyor ve diyor ki beni falan kes öldürdü. Bakara suresine Bakara denilmesinin sebebi o Bakara inek demektir. Orada çünkü bu hikayeyi anlatıyor Allah Celle Celaluhu ve orada tabii ki çeşitli dersler verilmektedir. Mesela en bariz ders şudur. Bazıları hani ölümden sonra dirilme mümkün müdür? Onun imkanına dair açık bir belge. Aha size bir belge. Adam öldürülmüş, Ruhu bedenden ayrılmış ama ilahi bir mucizeyle tekrar kalkıyor, diriliyor. Kur'an'ın gösterdiği mesela ölümden sonra dirilme ile ilgili açık bir ve yani ölümden sonra dirilmenin imkanına dair açık bir belge. Onda işimiz yoktur. Konu nedir? Böylesine bir mucizeyi gördükleri halde o İsrailoğulları ne yaptılar? Yine aynı azgınlıklarına geri döndüler. Yani esnemediler. Allah'ın peygamberi Musa'nın diğer emirleri konusunda da yine o lakayt davranışlarına devam ettiler. Bu davranışları sonucu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki siz bu mucizenin ardından kalpleriniz katılaştı. Niye katılaştı? Bu katılaşmasının ölçüsü nedir? Buyuruyor ki bir benzetme yapıyor. Kel hicare. O kalpleriniz aynen bir taş gibi katılaştı. Hatta taştan daha da katı bir hale geldi. Taştan daha katı. Sonra da buyuruyor ki çünkü bazı taşlar vardır, doğada görmüşsünüzdür. Böyle parçalanır ve bağrından nehir, ırmaklar akar. Bazı taşlar vardır, çatlar. Görersin mesela nedir? Hafiften böyle içinden su süzüyor, çatlar. Taşlığıyla bile. Bazı taşlar vardır, lema yehbitu min haşyetillah. Allah'ın korkusuyla şak diye böyle dağdan aşağı doğru yuvarlanır. Taşlığıyla Allah'ı zikrederek yuvarlanır aşağıya. Bunu ayettir, Yüce Allah buyuruyor Bakara suresinde İsrailoğullarına hitap. Sizin kalpleriniz taştan daha katı kesildi. Çünkü taşta bile görüyorsunuz bazı incelikler var, parçalanıyor, bağrından nehirler, ırmaklar akıyor. Yarılıyor ve su sızdırıyor. Veyahut aşağı doğru yuvarlanıyor. Bir hareket var. Taşta bile bir hareket var. Ama sizin bu kalpleriniz ne duygu ve ilim akar sizin kalplerinizden, ne zerre kadar muhabbet ve sevgi sızar, ne de Allah korkusuyla atar. Böyle bir kalpsiz insanlara dönüşmüşsünüz diyor Allah Celle Celaluhu İsrail oğullarına hitaben. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki bu insan oğlundaki kalplerin çeşitleri Vardır. Dört çeşit kalp vardır. Bazı kalpler vardır ki kalbun fihi nifak ve iman. Hem iman vardır orada, hem nifak vardır. İnsanların çoğu öyledir. Yani kalbinde iman ile nifakı bir arada taşımaktadır. Da kalıptı ki onun için biz dualarımızda hep diyoruz: Ya Rabbi akıbetimizi hayır eyle, akıbetimizi hayır eyle. İmam Bakır devam ediyor, buyuruyor ki eğer bu şahıs nifak üzereyken, kalbi nifak üzereyken ölürse helak olur. Ama kalbi iman üzereyken ölürse neca, kurtuluşa erer. İman üzere öldüğünde kurtuluşa erer. Bu bir çeşit kalptir ki iman ve nifakı içinde ihtiva eden, içeren, taşıyan bir kalp ki Allah iman ile ölmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Bir kalp vardır ki kalbun menkus, ters çevrilmiş, ters dönmüş, tersine dönmüş kalpler var. Yani iyiye kötü der, kötüye iyi der. Kimin kalbidir bunlar? Ve huve kalbul müşrik. Müşrik, Allah'a ortak koşanın, imandan tamamen bağını kesmiş olanın kalbi, kalbi menkustur, tersine dönmüş. Bir şey tersine döndüğünü düşünün. Bir adam mesela ters nasıl görünür? Bir eşya tersinden nasıl görünür? O şekilde. Her şeyi tersten gören kalp, ters dönmüş kalp, o müşrikin kalbidir buyuruyor. Ve kalbun metbu', mühürlenmiş kalp. Yani artık mühür vurulup ona hiçbir şey sirayet etmez. Kur'an'da ifade etmiştir. Kimdir? Münafıkların kalbidir. İmam da buyuruyor, huve kalbul münafık. Artık Allah Celle Celaluhu günahlarının neticesinde, işlediği fesat günahın neticesinde o kalbi mühürlenmiş, artık onun iflah olması mümkün değildir. Kalbun metbu', mühürlenmiş. Ha bir de kalp var, kalbun ezher ecved, ışık saçan, parlayan ve berrak olan bir kalp. Aydınlık bir kalp. Sürekli hani münevver diyoruz ya, münevver olan, aydınlık, berrak, şeffaf, saf, duru, böyle bir kalp vardır. Ki Allah cümlemize nasip eylesin buyuruyor.
Amin.
Ve huve kalbul mümin. Müminin kalbi böyle bir kalptir. Saftır, arıdır, durudur, parlaktır. Ve fihi keheyetü sirac. Orada sanki bir meşale, bir çırak vardır. Orada.
Bir meşale sürekli var. O iman işte bir meşaleye benzetiliyor. İman nurdur. Küfür ise nardır, ateştir. İman nur, küfür ateş. Dolayısıyla müminin kalbinde sanki bir tane çırak vardır, bir meşale vardır. Sürekli o meşale ışık verir onun kalbine. O ışıkla, o iman ışığıyla hep doğru görür. Müminlerin özelliği odur. Allah Celle Celaluhu onlara Furkan vermiştir. Furkan ne demek? Doğruyla eğriyi ayırt etme özelliği. Mümin yanlış yapmaz. Kasıtlı bir şekilde yanlış yapmaz. Hata yapabilir, hataya düşebilir. Ama kararlarında genellikle doğru karar verir. Çünkü nedir? Bunda bir ışık vardır. Allah Celle Celaluhu'nun iman sayesinde وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Kur'an'da Yüce Rabbimiz Tegabun suresinde buyuruyor. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ, kim Allah'a iman etmişse yehdi kalbe. Allah onun kalbine hidayet ediyor. Her şeye alim olan, her şeyi bilen Allah onu yönlendirir bir şekilde. Ona ilham eder ve onu doğruya sevk eder. Bunun alameti nedir? İmam buyuruyor ki böyle bir kalbi taşıyan kişinin alameti şudur. İn e'tahullah şeker ve in ibtelahu seber. Allah ona nimet verdiğinde şükreder. Allah'ım senden, yani kendinden bilmez. Ne nimeti ne musibeti kendine mal etmez. Ve ne nimet onu değiştirir, ne musibet onu değiştirir. Değişmez. Nimet verildiğinde şükreder. Ya Rabbi sana şükürler olsun, hamdolsun sen bu nimetinden dolayı. Musibetle imtihan olduğunda, nahoş bir hadise başına geldiğinde ise sabreder. Sabreder ve Allah Celle Celaluhu da sabredenleri ve şükredenleri bizzat kendisinin mükafatlandırdığını Yüce Kitabında vaat etmiştir. Beşşir-i sabirin ve seneczi şakirin. Sabredenlere müjdeler, işte şükredenleri biz mükafatlandıracağız, ben mükafatlandıracağım şeklinde Allah'ın vaadi vardır. Allah bizi şükredenlerden, sabredenlerden, mümin olanlardan karar kılsın inşallah.
Amin.
Kalplerimizi iman nuru ile daima münevver olan kalplerden eylesin.
Amin.
O kalbin katılaşmasıyla ilgili bunun sebebi insanın işlediği günahlardır. Başta arz ettim ya, yani insan eğer en dramatik, en acı olaylar karşısında bile eğer gözleri yaşarmıyorsa onun kalbinde bir katılık vardır, onun alametidir. O kalp katılığının sebebi ise günahlardır. Bunu İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir şekilde ifade etmiş. Buyurmuştur ki: "ما جفت الدموع إلا لقسوة القلوب." Gözlerin kurumasının sebebi kalbin kasveti, kalbin katılaşmasıdır. "وما قست القلوب إلا لكثرة الذنوب." Kalplerin katılaşmasının sebebi ise günahların çokluğudur. İnsan çok günah işlerse, çok diyelim ki yalan konuştu, çok gıybet etti, çok onun elin namusuna baktı veya Allah Celle Celaluhu'nun yasakladığı işleri gördü. O günahların her biri aslında bir zulmettir, bir karanlıktır ve bunlar kalbe sirayet eder. İnsanın düşüncesine, insanın duygusuna, fikriyatına etki eder ve aynen bir oda düşünün ki tertemizdir, pırıl pırıldır. İnsanoğlu öyledir. Aslında özünde pırıl pırıldır. Günahlar arazidir, sonradan gelendir. Yoksa insan fıtratı itibariyle tertemizdir. Aynen tertemiz bir ev, bir oda gibi düşünün. Orada mesela nedir? Bir küçük bir ateş yakın. O ateşi hemen söndürürseniz ufak bir şeylerle, ufak bir isle, dumanla kurtarırsınız odayı. Ama diyelim ki o duman orada kalsın sürekli. 3 saat, 5 saat, uzun süre kaldı mı belli bir süre sonra bakarsınız ki bütün duvarlar simsiyah kesilmiş. Günah böyledir. Günahı eğer insan hemen istiğfarla yıkarsa, temizlerse imanı yine şey eder, aydınlatır onun kalbini. Aksi halde gitgide o kalbi körleştirir, vicdanı körleştirir ve olaylara insanı duyarsız bir hale getirir. Yüce Allah Hazreti Musa'ya vahyediyor. Diyor ki, bu da kalbin katılaşmasının sebebine ilişkin bir ifade. Hazreti Musa'ya Yüce Allah emrediyor. Diyor ki, "La tefrah bi kesretil mal." Malın çokluğundan dolayı sevinme. Çok malın oldu, çok servetin oldu diye sevinme. "Ve la ted'a zikri ala kulli hal." Ve hiçbir durumda beni zikretmeyi terk etme. Durumun ne olursa olsun, hangi durumda, pozisyonda olursan ol, Allah'ı unutma. Allah'ı daima zikret. Daha sonra buyuruyor فإن كثرة المال تنسي الذنوب. Çünkü malın çokluğu ne eder? İnsana günahları unutturur. وأن ترك ذكري, beni zikretmeyi bırakmak ise, Allah'ı zikretmeyi bırakmak ise يقسي القلوب, kalpleri katılaştırır. Dilimizde eğer Allah zikri olursa, onun için bizlere emrolunmuştur ki her işinizde besmele ile başlayın. Yaptığınız her işte Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir iş yapacaksın. Attığın adımda Bismillah de. Arabayı çalıştıracaksın, Bismillah de. Yola çıkacaksın. Sofrada yemeğe başlayacaksın, Bismillah. Her halde, her durumda Allah'ı zikretmek insanın kalbini yumuşatır, kalbi o Allah'ın rahmetiyle, mağfiretiyle, onun güzel sıfatlarıyla doldurur. Allah'ı zikretmeyi terk etmek ise kalbi kasvetle ve katılıkla katılaştırır, katı bir hale getirir. Yine Hazreti Musa'ya Yüce Allah hitaben diyor ki: "La tutavvil fid dünya emelek." Ey Musa, dünyada sakın arzunu uzun tutma, uzun arzulara kapılma. Feyaksu kalbuk. Çünkü kalbin katılaşır. Uzun arzuların öyle bir özelliği vardır. İnsanın kalbini katılaştırır. Vel qasil kalb ba'id, minni ba'id. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, kalbi katı olan insan benden uzaktır. Allah'tan en uzak insan, rahmetten en uzak olan insandır. Dolayısıyla bu yönüyle bu günlerde tabii ki biz burada bu cuma hutbesini irad ederken, cuma namazına hazırlanırken, şu anda yine Gazze'deki kardeşlerimiz bombalar altında inim inim inlemektedirler ve onları katleden Yahudiler, Siyonistler bu işi bütün dünyanın gözleri önünde yapmaktadırlar. Canlı yayında bombayı döküyor ve dünyada seyrediyor. Tabii yapabileceğimiz şey, ne yapabilirsek yapmalıyız. Yani keşke elimizden gelse, yani o Siyonistleri ortadan kaldırabilsek. Ama elimizden en azından şu gelir ki onların ürünleri, onların mesela mallarını boykot etmek. Ha nedir demeyin, ya ben almasam ne olacak? Çok şey olur. Yani biz safımızı belirtiyoruz. Böyle bir zulmü asla onaylamıyoruz, lanetliyoruz. Allah lanet etsin İsrail'e, Allah lanet etsin Amerika'ya, Allah Lanet etsin bu mezalimi tasdik edenlere, destek verenlere, onaylayanlara.
Amin.
Kim bu zulümleri İsrail haklıysa diyorsa Allah ona lanet etsin. Kim Hamas terör örgütüdür diyorsa Allah ona lanet etsin. Hamas terör örgütü değildir, evet. Böyle bir şey değil. Vatanını savunan, aynen Allah rahmet eylesin Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları ki bu güzel cumhuriyeti bize hediye ettiler ve 100. yılını kutlamanın arefesindeyiz. Onlar nasıl o gün o kritik mücadeleyi ortaya koydular ve vatanımızı, bu güzel vatanı bize armağan ettiler. Bugün Hamas veyahut Fetih, yani kimse orada yani Filistin halkını savunan bir kişiye kendi vatanında düşünün, adam mülteci olmuş, yani ne kadar acı bir durum. Şu anda sen kendi yaşadığın evinde sığınmacı durumuna düşüyorsun. Ve en ilkel insani ihtiyaçlardan, en ilkel insani ihtiyaçlardan yoksun, mahrum bir duruma düşürülmüş olasın. Bu hakikaten bunlar içimizi sızlatıyor, kalbimizi acıtıyor ve kalbi olan her insanı gerçekten büyük bir acıya, büyük bir sıkıntıya, büyük bir derde gark ediyor. Temenni ediyoruz ki Allah Celle Celaluhu inşallah Müslümanlara özellikle basiret versin, feraset versin, gerekli mücadeleyi ortaya koyma azmi ve kararlılığı versin. Bu İsrail mallarını elimizden geldiği ölçüde, Ayetullah Sistani'nin de açık fetvasıdır, buyuruyor ki İsrail'e ait olduğunu bildiğiniz bir malı almak caiz değildir, haramdır. Yani İsrail malıysa diyor ki alamazsın. Bu kadar net. Oranın şirketi ise oraya eğer gelirinin bir kısmı, hatta bir kısmı oraya gidiyorsa buyuruyor ki haramdır, caiz değil. Bu kadar net. Bunu yaparsa eğer 1,5 milyar Müslüman görün nasıl etki eder. Allah ruhunu şad etsin, merhum İmam Hümeyni diyordu ya, her Müslüman bir kova su dökse İsrail'i sel alıp götürür. İsrail işte bu şekilde bitebilir. Bu şekilde yok olabilir. Yoksa biz yani Coca-Cola'yı içmesen ne olur? Bilmem onun çıkardığı şu ürünü değil de o bir X ürünü kullansan ne olur? Bunları, bu hassasiyeti, bu duyarlılığı inşallah Müslümanlar, burada bulunanlar, bulunmayanlar sesimizi internet vasıtasıyla ve farklı şekilde ulaşan müminler inşallah bu çağrımızı yerine getirirler. Allah-u Tebarek ve Teala İsrail'i ve onun şahsında zalimleri kahr ve Şad eylesin.
Amin.
Allah dünyanın her köşesindeki mazlumlara, özellikle mazlum Gazze halkına yardım eylesin.
Amin.
Oradan şehadete erenlere, bu arada aynı zamanda Lübnan'ın güneyinde de Hizbullah'tan, o gerçek Ehl-i Beyt dostlarından bir sürü şehitler var. Allah cümlesine rahmet eylesin, ruhlarını şad eylesin. Allah bu kara bulutları inşallah bölgemizden bir an evvel dağıtsın. Allah-u Tebareke Teala İmam-ı Zaman ağamızın adalet devletini görmeyi cümlemize nasip ve müyesser etsin inşallah.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul.